Diyerek hekimlerin beyaz yürüyüşü başladı. 25 Şubat'ta İstanbul'da başlayan yürüyüşün 1 Mart'ta Ankara'da bitmesi planlanıyor. Peki hekimler ne istiyorlar? Neden Ankara'ya yürüyorlar? Neler yaşıyorlar? Hepsini bugün mercek altına alacağız. Skype hattımızda konuğumuz Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi 2. Başkanı Doktor Pınar Saip. Merhabalar Pınar Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Şimdi şuradan başlayalım isterim. Aslında bundan bir ay önce bir broşür yayınlamıştı Türk Tabipler Birliği. Başka bir sağlık sistemi, başka bir hekimlik mümkün diyerek ortak bir mücadele davetiniz de vardı. Şimdi bu program kapsamında sizlerin tespit ettiği sorunlar neydi sağlık sistemine dair ve bu yürüyüşe başlamak için temel sebepleriniz neler?
Şimdi özellikle şu anda içinde bulunduğumuz sağlık sistemi maalesef ne toplum için, ne hastalarımız için, ne de biz hekimler ve sağlık çalışanları için maalesef hiç onurumuza yakışacak bir şey değil. Çünkü hastalarımız yoğun bir hastane başvuruları nedeniyle ne randevu bulabiliyorlar. Bizler 5 dakikadan fazla süre ayıramıyoruz hastalarımıza ve gerçek hekimlik yapamıyoruz. Sağlıkta şiddete uğruyoruz. Bu program aslında 80'lerde başlayan emperyal ülkelerin diğer ülkelere dayattığı bir sistem. Burada amaç sağlığın ticarileştirilmesi. Biz bunu son 10 yıldır iyice yaşıyoruz. Yoğun bir zincir hastaneler oluştu biliyorsunuz. Özelleşme gittikçe artmakta, ticarileşme artmakta ve biz bunların sıkıntılarını taşeron hizmetlerle, ticari şirketlerin araya girerek yaptığı hizmetlerle maalesef amaç kar etmek olunca toplumun sağlığı ve halkın sağlık hakkı geri plana itiliyor ve biz böyle bir ortamda sağlık hizmeti vermek istemiyoruz. Biz özellikle hastalarımızın iyileşmesini istiyoruz, onlara zaman ayırmak istiyoruz, toplumun hastalanmamasını istiyoruz. Oysa şu andaki sağlık sistemi maalesef performansa dayalı. Ne kadar çok hasta olunursa bununla övünülüyor. Ne kadar çok hastaneye başvuru olursa o kadar övünülüyor.
Hı hı.
Şu anda bir kişi yılda 11 kez sağlık kurumuna başvuruyor. Bu dünyadaki rakamların en üst düzeyindeki bir başvuru. Bu neden oluyor? Çünkü aldıkları sağlık hizmetinden memnun değiller, tatmin olamıyorlar, tekrar tekrar başvuruyorlar.
Hı
Acillerde ciddi bir yığılma var. 85 milyonluk, 90 milyonluk ülkede 150 milyon yılda acil başvurusu var. Bunlar inanılmaz rakamlar.
hı.
En önemli göstergeleri aslında bir sağlık sisteminin yürümediğinin göstergesi. Bizler günde kaldırabileceğimiz yükün çok üstünde hasta bakmak zorunda kalıyoruz.
Hastanelerde yetersiz altyapılar var. Güvenceli olmayan bir gelir sistemi var. Maalesef tamamen performansa dayalı bir sistem bu. Biz gerçek insanca yaşayacağımız bir ücret ve emekliliğimize yansıyan bir ücret istiyoruz. Özel hastanelerde meslektaşlarımız ciro baskısıyla güvencesiz koşullarda çalışıyor.
Hı
Onların da güvenceli koşullara geçilmesini, emekliliğe yansıyan bir düzgün, insanca yaşayacak ücret almasını istiyoruz. Bu taleplerimizi haykırmak istiyoruz.
hı.
Ayrıca koruyucu hekimlik en önemlisi, yani hastalanmamasını sağlamak insanların. Bu yüzden birinci basamağın çok güçlendirilmesi gerekiyor her anlamda. Personel anlamıyla, binalarıyla, sundukları hizmete desteklerle. Oysa orasını da bir ticarethaneye çevirmiş durumda şu andaki yasalarla ve çıkardıkları yönetmeliklerle.
Hı hı.
Biliyorsunuz aile hekimleri de uzun süredir grevler yapıyorlar.
Hı hı.
Yani birinci basamakta şu anda rapor almayı ücretli hale getirdiler ve bir takım hacamat gibi çağ dışı tedavileri de ücretle alabilirsiniz gibi bir sisteme dönmek istiyorlar. Aslında genelde çok kışkırtılmış bir sağlık sistemi var ve bundan da kamuda yeterli hizmeti alamayanların özele doğru bir kayışı var.
Hı hı.
Bütün bunlar da SGK üzerinden maalesef sponsor ediliyor, destekleniyor. Yani bizim vergilerimizle oluşturulan şeyler özel hastanelere, vergilerimizle oluşan diyelim ki bütçeler hepsi özel hastanelere aktarılıyor. Bunlara bir dur demek istiyoruz. Artık şikayet etmekten de yorulduk. Şikayet etmiyoruz. Artık başka bir sağlık sistemi mümkün diyoruz. Birinci basamağı güçlendirirseniz, iş yerlerinde iş cinayetlerini engelleyecek, iş yeri hekimliğine gerekli inisiyatif, bağımsızlık tanırsanız, sevk zinciri getirilirse ikinci basamağa, üçüncü basamağa daha az sayıda hasta gider, gerçek hastalar gider daha ileri tetkikler için. Böylelikle hastanelerdeki yığılmalar engellenir ve bizler de yeterince zaman ayırabiliriz.
Hı hı.
Bunun dışında eğitim zaten çok kötü.
Evet.
Şu anda 140 tane tıp var. Yani eğitim programı var ülkemizde. Bu dünyanın en yüksek rakamlarından biri. Altyapısı olmayan, öğretim üyesi olmayan bir sürü, daha doğrusu hastanesi bile olmayan tıp fakülteleri açılmış durumda. Bunlar geleceğimizi tehdit ediyor. Yani yeterince nitelikli bir hekim yetiştiremiyoruz artık. Bütün bunların bir dur demesi lazım.
Hastanelerdeki yöneticiler maalesef liyakatsız çoğu ve mobbing uygulayabiliyorlar yeterince bu işe vakıf olmadıkları için. Asistanlar bir köle gibi kullanılıyor bütün işlerde, yeterince aslında eğitim almadan. Bütün bunlara bir dur demek istiyoruz. Böyle bir sağlık sistemi de mevcut koşullarda bile mümkün.
Hı hı.
Tabii ki ideal bir sağlık sistemi için demokrasi ve barış ortamının ülkeye gelmesi lazım. Türkiye'nin başka bir sisteme geçmesi lazım ama bizim bugünden kurabileceklerimiz var. Yeter ki bütçeden pay ayrılsın. Biz ek ödemelerle, fark ücretleriyle halkımız cepten ödemeler yapmasın ve durumu iyi olmayanlar da özel hastanelere mecbur kalmasınlar. Kamuda istedikleri hizmeti alabilsinler.
Evet. Peki yani şunu da sormak istiyorum. Şimdi siz de bahsettiğiniz 2002'den beri uygulanan bir sağlıkta dönüşüm programı var. Bu dönüşüm programı ile birlikte son yıllarda da konuştuğumuz birkaç tane kriz var. Yani bunlardan bir tanesi daha geçtiğimiz günlerde çeşitli tahliyelerin de olduğu kamuoyunda Yeni Doğan Çetesi davası olarak bilinen dava. Bunun dışında aklımıza gelen şu var. Yani bu bir özel hastanede, ameliyathanede hastasıyla stent pazarlığı yapan bir doktor gündeme gelmişti. Şimdi bir yerde böyle bir şey görüyoruz ama diğer tarafta da bu sizin bahsettiğiniz özelleştirme meselesi devam ediyor ve bu koruyucu hizmetlerle ilgili de şöyle bir şey var. Geçtiğimiz günlerde üyeniz Alpay Azap gündeme getirmişti. 2025 bütçesinin %52'si tedavi hizmetlerine ayrılmış ama koruyucu hizmetlerle ilgili büyük bir bütçe yok. Yani aslında nereden para kazanılırsa biraz oraya para ayrılıyor gibi görünüyor. Tüm bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu ticarileşme diye anlattığınız şeyin boyutu ne? Halk sağlığını nasıl etkiliyor?
Şimdi siz sağlığı bir meta haline alınıp satılan ve üstünden kar edilecek bir sistem şeklinde düşünürseniz o zaman buradan faydalanacak bir takım insanlar ortamı, yani daha doğrusu bir bataklık oluşturursanız bunu kurutmadan bunları temizlemeniz mümkün değil. Ortam vasat çok müsait. Ciro baskısıyla, performans baskısıyla, para kazanma şeyiyle bu tür davranışlara giden maalesef meslektaşlarımız da olabiliyor. O stent pazarlığını yapan hastanenin müdürü aslında, hekim değil.
Hı hı.
Yani onu yapacak arkadaşımızla ilgili değil o konu ama genelde bu Yeni Doğan çetesi sadece Yeni Doğan'la ilgili bir konu da değil.
Hı.
Birçok alan maalesef bu tür çeteleşmeye çok uygun bir ortam var. Burada mühim olan SGK sisteminin de aslında kaldırılması. Çünkü bizim genel bütçeden sağlığa gerekli desteği verilmesi gerekiyor. Yani ne kadar çok işlem yaparsanız o kadar çok para kazanırsınız gibi bir mantıktan sağlık sisteminin çıkarılması gerekiyor. İhtiyaca göre gerektiği kadar olmalı ve bu da genel bütçemizden, yani vergilerimizden alınan ücretlerle, bizden o kestikleri ücretlerle ödenmeli. Bizim artık yeniden bir prim yatırmama ihtiyacımızın olmamalı. Üstelik bu yatırdığımız primlerde nereye gittiği ve denetlendiği belli olmayan bir şekilde maalesef harcanmakta.
Hı hı. Ya bir de şöyle bir çelişki var. Şimdi dün biz ekonomi üzerine bir program yaptık sevgili Özgür Müftüoğlu hocayla. Milli gelirin ne kadar büyüdüğünden son günlerde iktidar temsilcileri bahsediyorlar. Türkiye'nin dünyanın 17. büyük ekonomisi olduğunu söylüyorlar ama öteki taraftan artan bir enflasyon ve alım gücündeki düşüş söz konusu. Sağlık alanına baktığımızda şimdi 2023 yılına dair Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı istatistikler var ki bu 2 yıl sonra yayınlanmış olan istatistikler. Burada da başvuruların rekor düzeyde arttığını görüyoruz ve siz de bununla övünüldüğünden bahsettiniz. Yani bir tarafta böyle bir aslında olumlu tablo varmış gibi görünüyor ama öteki tarafa baktığımızda da herkes aslında randevu bulamamaktan şikayetçi ya da siz hastalara yetişememekten şikayetçisiniz. Bu aradaki çelişkileri nasıl düşünüyorsunuz? Yani neden kamuoyuna böyle anlatılırken aslında biz bir yandan sorunları konuşmaya devam ediyoruz?
Yani kamuoyu zannediyor ki hastaneye gittiğinde, bir doktoru gördüğünde, bir takım tetkikler istendiğinde o sağlığına kavuşacak. Aslında öyle bir durum yok. Gerçekten bir hastayı siz karşınıza aldığınızda en azından 15 dakika ayırmanız lazım. Uzun uzun dinlemeniz, muayene etmeniz ve ihtiyacı varsa tetkik istemeniz lazım. Ama şu andaki sistem o kadar kısa, aşırı bir başvurudan dolayı ve sevk zinciri olmadığı için, yani gerekli hastalar gitmiyor hastaneye. Herkes her yere aynı anda başvurabiliyor ve tatmin olmadığı için tekrar tekrar başvuruyor. Ama bu sistem tarafından maalesef isteniyor ki burada kamuda bir tıkanıklık oluşsun ve insanlar zincir hastanelere, büyük mega uluslararası büyük zincir hastanelere doğru bir akış yapsın isteniyor. Böyle bir çelişki var. Yani ticaret yapılacak bir alan değil sağlık. Maalesef kamu hastaneleri de ticari bir mantıkla yürütülüyor. Yani hekim maaşları artık döner sermayeden aldıkları ücretin altında kalmış durumda. Her ay sonunda ne kadar kazanacağınız sizin o ay yaptığınız işleme bağlı. Böyle bir sistem olamaz ki. Mühim olan o yaptığınız işlemin niteliğini ölçmek. Oysa Türkiye'de enfarktüsten iyileşme, inmeden iyileşme oranları çok daha düşük dünyaya nazaran. Ama ne kadar çok hasta hastaneye başvuruyor diye bir sağlık sisteminin niteliğini ölçemezsiniz. Burada bir mantık hatası var. Ama bu mantık hatası yani özellikle yapılmış bir mantık hatası.
Bu şekilde talebi arttırarak şeyi kamunun dışına doğru kaydırmak istiyorlar.
Hı hı. Peki sizler bir alternatif olarak kamucu toplumcu sağlık sistemi öneriyorsunuz TTB olarak. Ne demek sağlık sisteminin kamucu ve toplumcu olması?
Zaten sağlık sistemi aslında kamusal bir hizmettir. Yani özelde de veriliyor olsa kamusal bir hizmettir. Burada mühim olan insanların cepten harcama yapmadan, ek ödemelere muhtaç kalmadan ve eğer imkanı yoksa özel hastaneye de mecbur olmadan sağlık sistemini eşit, ulaşılabilir, ana dilde alabilmesini sağlamak. Yani önünde hiçbir engel olmamalı insanların hastaneye başvurulmalarında bir nüfus kağıdı yeterli olmalı. Kamusal hizmet derken bunu kastediyoruz. Ama tabii ki özel hastanelerde olabilir, özel olmasına da karşı değiliz ama oraya parasını verebilecek olan insanlar gider, oradan hizmetini alır yani. Ama imkanı olmayanların da erişebileceği, uğraşabileceği bir sağlık sistemi kamu tarafından mutlaka toplum yararına verilmesi gerekir. Ve hatta çevre kirliliği, işte iş yeri, iş cinayetleri var biliyorsunuz.
Hı hı hı.
İş yerindeki hekimlerin özerk olması lazım, iş yeri güvenliğinin sağlanması lazım. Bütün bunlar aslında sağlık şeyinin içine giriyor. Yani siz önlenebilir nedenlerden insanlar ölüyorsa bu ülkede, bu da sağlık sistemimizin bozuk olduğunu gösteriyor. Yani kamucu toplumcu derken bütün bu önlemlerin alındığı, insanların gıdaya, eğitime, ücretsiz olarak ve kendi karşılayabileceği düzeyde, sağlıklı olabileceği düzeyde erişebildiği bir sistem istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ya siz bu iş cinayetleri meselesini bugün yaptığınız açıklamada da vurguladınız Pınar Hocam. Şimdi bu yürüyüşe başladınız, beyaz yürüyüşe. 1 Mart'ta Ankara'da sonlandıracaksınız. Şu anda da İzmit'tesiniz ve iş cinayetlerinde çok yüksek olduğu bir kent. Orada nasıl geçti açıklamanız? Yola devam ederken nasıl destekler, kamuoyundan nasıl dönüşler, meslek örgütlerinden, sendikalardan neler duyuyorsunuz? Şu an nasıl ilerliyor öyle sorayım.
Gerçekten çok iyi ilerliyor. Büyük bir ilgi var. Biz zaten halk içinde broşürler hazırladık. Yol boyunca yürüyüşümüz sırasında halka bilgilendirici broşürler dağıtıyoruz. Biliyorsunuz Gebze işçi kenti olduğu için orada sendikalar bizi karşıladılar ve çok coşkulu bir şekilde karşıladılar. Ve bu mücadelede yalnız değilsiniz, bunu birlikte başaracağız diyorlar. Tabii ki bu şeyi büyütmek lazım. Yani tek başına hekimlerin üstesinden geleceği bir şey değil bu. Başka bir sağlık sisteminin ve başka bir Türkiye'nin kurulması tabii ki. Burada büyük bir destek görüyoruz. Ben daha da kamuoyunun ilgisini çekerek ilerleyeceğimizi düşünüyorum.
Yani bugün benim gördüğüm Birleşik Metal İş sizinle birlikteydi, UİTDER sizinle birlikteydi. Şimdi Birleşik Metal İş'te aslında yakın zamanda.
Veteriner hekimler geldi, diş hekimleri geldi, eczacılar geldi, Sosyal Emekçiler Sendikası geldi, SES'ten arkadaşlarımız vardı, Hekim Birliği vardı, aile hekimlerinin dernekleri geldi ve bütün diğer meslek örgütlerinden de büyük destek görüyoruz.
Evet. Evet. Çok iyi. Peki aslında şunu soracağım. Yani Birleşik Metal İş'te geçtiğimiz günlerde önemli bir fiili grev dönemi atlattı. Yani yaptıkları eylemlerle beraber, grevlerle beraber, grev yasaklarına rağmen birçok fabrikada kazanım elde ettiler. Şu anda Başpınar'da işçiler direnişlerine devam ediyorlar zam hakları için. Ve bir yandan sizin aslında yaşadıklarınız var. Yani hekimler öyle, aile hekimleri bunu yaşıyor, sağlık emekçilerinin tamam benzer problemleri yaşıyor. Kamu emekçileri bir toplu iş sözleşmesi sürecine gidiyorlar. Aslında ayrı ayrı alanlarda benzer mücadeleler yürüyor. Bunları ortaklaştırmak, bir araya getirmek nasıl mümkün olabilir? Bundan sonrasında beyaz yürüyüş nasıl ilerleyecek? Bu anlamda çeşitli bir araya gelişler bekliyor musunuz? Ne dersiniz?
Tabii bu zaten 1 Mart'ta Ankara'daki Büyük Hekim Buluşması da biz diğer meslek örgütlerini, diğerlerini de çağırdık. Orada bir forum yapacağız. Hep birlikte bu konuları tartışacağız ve orayı bir başlangıç olarak görüyoruz aslında. Bu şimdi bizim gruplarda tartışıyoruz nasıl bir sağlık sistemi kurabiliriz diye. Bütün bunları hekim kamuoyuna açacağız. Hekim kamuoyundaki belli bir seviyeye geldikten sonra diğer bizim birlikte yürüdüğümüz sendikalar ve meslek örgütleriyle birlikte bunu daha geliştirmeyi ve başka bir ülke de mümkün, başka bir dünya sistemi de mümkün aslında. Bütün bunların olabilmesi için sadece iradeye ihtiyaç var ve kaynakların nasıl kullanılacağını konusunda bir irade göstermek gerekiyor. Bunu birlikte olduğumuzda sağlayabiliriz diye düşünüyoruz. Zor değil aslında.
Peki aslında en azından kamuoyunun gördüğü, yani pandemiden bu yana sağlık emekçilerinin sıklaşan eylemleri var, grevleri var, sorunlarını sıklıkla dile getiriyorlar. Özellikle son birkaç yılda, o yüzden söylüyorum. Şimdi bakıldığı zaman tüm bunların ardından bir düzenleme sağlandı mı? Özellikle aile hekimliklerinde, aile sağlığı merkezlerinde imkanlar genişletildi mi? Size nasıl dönüşler oldu? Merkezi otoriteden, bakanlıktan ya da sizinle irtibata geçiyorlar mı? Görüşlerinizi alıyorlar mı? O açıdan durum nedir?
Şöyle diyeyim, yani Sağlık Bakanlığı ile bir iletişimimiz var ama söylediklerimizi dikkate alıyorlar mı derseniz maalesef yani alınacak kararlar sırasında fikrimizi sorup da bunu nasıl yapalım gibi birlikte düşünerek alınan kararlar değil ve o yüzden de maalesef bugüne kadar söylediklerimizin birçoğu yerine getirilmedi. Belki çok az kısmi şeyler olmuştur ama ağırlıklı olarak temelde söylediklerimizin hiçbiri dikkate alınmış durumda değil. Ama biz söylemeye devam edeceğiz.
Hı hı.
Peki bir de aslında siz şunu söylediniz, bu ülkede insanlar önlenebilir sebeplerden ölmemeli dediniz. Şimdi halk sağlığı açısından da tartışılması gereken birçok mesele var. Yine bu Aile ve Sağlık Bakanlığı'nın 2023 yılına dair yayınladığı verilere döneceğim. Bu verilerde de şöyle bir şey var. 15-24 yaş arası gençlerde meyve tüketebilenlerin oranı %40.3'ten %28.4'e düşmüş. Şimdi bu sadece bir istatistik ama ekonomik sebeplerle insanların neler yaşayabildiğine, sağlığından nasıl olabileceğine dair de bize bazı ipuçları veriyor. Yani toplamda ülkedeki gidişatı düşündüğünüzde halk sağlığı açısından neler yaşıyoruz ve toplamda yani bir var olan durum insanların hayatını nasıl etkiliyor, buna dair nasıl çözümler önerilebilir?
Tabii şimdi şu anda ülkemiz biliyorsunuz eskiden daha çok tarımın, hayvancılığın olduğu bir ülkeydi. Şimdi maalesef rant alanı halinde bütün bunlara el konmuş veya madencilik yapılarak maalesef tarlalarımız yok ediliyor. Bütün bunların sonucunda da şu anda ete ulaşması bir asgari ücretlinin mümkün değil. Yani bizim Avrupa ülkelerinden çok daha pahalı şu anda bizim et yememiz, meyve sebze yememiz. Bütün bunları da karşılayamadığınızda, yemediğinizde zaten sağlıklı olmanız mümkün değil. Eğitime ulaşmak da zorlaştı. Çoğu giderek paralı hale geliyor. Yeterli bir eğitimi almadan kendinize bakmanız da mümkün değil. Bunun dışında deprem biliyorsunuz. Deprem sırasında bizim hastanelerimiz çöktü. Yani yeterli denetim sağlanmadığı için, koşullar oluşturulmadığı için bu da önlenebilir bir ölüm ve orada da ölündü. Hava kirliliği derseniz madenler yüzünden, fabrika atıkları yüzünden bütün derelerimiz, tarlaların sulandığı alanlar, bütün bunlar toksik madde içeriyor ve bunlar sonuçta bizim vücudumuza giriyor. Bunların herhangi bir denetimi olmuyor. O yüzden bizim çevre mücadelesinin de bir parçası aslında koruyucu hekimlik. Yani temiz bir havaya ihtiyacımız var. Düzgün gıdaya ihtiyacımız var ve bütün bunların erişilebilir olması lazım. Çalıştığımız iş yerlerinde de iş yeri güvenliğinin alınmış olması lazım ki iş cinayetleri olmasın. Maalesef orada da dünyada en üst sıralardayız.
Peki bir de çözümü nerede arıyoruz? Onu da konuşmak gerekiyor sanırım. Şöyle bir durum da var. Şimdi 2025 yılını Cumhurbaşkanı Erdoğan aile yılı olarak ilan etti. Ama şöyle bir istatistiklere bakıyoruz. Yani bebek 5 yaş altı ve doğum yapan kadınlarda ölüm hızı son yıllarda artmış gibi görünüyor. Bizdeki bebek ölüm hızı Avrupa Birliği ülkelerinin 3 katı ve kadınların sağlığa erişimle ilgili yaşadığı ciddi problemler var. Şimdi bir yandan aile yılı ilan ediyoruz ama bir yandan aileler ne kadar sağlığa ulaşabiliyorlar ya da ailelerin kamu hizmetlerinden faydalanması ne kadar sağlanabiliyor? Sağlık alanında durum nedir?
Aynı şey, yani şu anda sağlığa erişim mümkün değil. Biz o yüzden sağlık sistemi çöktü diyoruz. İnsanlar randevu alabilmek için günlerce internet başında bekliyorlar ve bu yüzden de acillere başvuruyorlar ve acillere başvurduklarında da gerçek bir tanı almaları mümkün değil. Çünkü orası acil hizmet üzerine konumlandırılmış bir alan. O yüzden sağlığa erişim maalesef ülkemizde şu anda var diyemeyiz.
Peki beyaz yürüyüşe geri dönecek olursak Mart'a kadar nerelere gideceksiniz? Nasıl bir rota izleyeceksiniz? Neler yapacaksınız? Buradan ne söylemek istersiniz kamuoyuna?
Tabii. Biz buradan şimdi Balıkesir'e doğru yola çıkıyoruz. Orada da açıklamalarımız olacak, forumlarımız olacak. Sonra Bandırma'ya gideceğiz. Ardından Bursa'ya gideceğiz. Her gittiğimiz yerde tabii hem halka bildiriler dağıtacağız, yürüyüşlerimizi yapacağız, basın açıklamalarımızı yapacağız. Bursa'dan sonra Eskişehir'e geçeceğiz. Eskişehir'de de aynı açıklamaları ve yürüyüşlerimizi yaptıktan sonra Ankara'da Büyük Hekim Forumu'nu gerçekleştireceğiz. Burada da sorunlarımızı hep birlikte tartışacağız, çözüm önerilerimizi tartışacağız. 10 Mart'ta da şimdiye kadar topladığımız ve şu ana kadarki yaptığımız hazırlıkları, başka bir sağlık sistemi mümkün diyerek yaptığımız hazırlıkları kamuoyuyla bir basın toplantısıyla yine İstanbul'da paylaşmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra da bunun benimsenmesi için mümkün olan en geniş kesimlerle konuyu tartışıp nasıl hayata geçireceğimizi ilmik ilmik örmek istiyoruz.
Peki 10 Mart'a kadar devam edeceksiniz. Peki hekimler açısından bir grev var mı yeniden ufukta? Tekrar greve çıkmayı planlıyor musunuz şu aşamada?
İşte bu forumda tartışacağız. Eğer gerekiyorsa bir uyarı grevi karar çıkarsa hep birlikte tartıştığımızda o zaman almayı düşünüyoruz. Yani nasıl bir mücadele öreceğimizi 1 Mart'ta yapacağımız forumda kararlaştıracağız. Aile hekimlerinin aldığı bir karar var 14 Mart için.
Hı hı. Peki en temelde değişmesini istedikleriniz neler? Yani toplamda sorunların çözümü için ilk adım olarak merkezi otoriteden neler bekliyorsunuz?
Bir kere birinci basamakta uygulamaya koydukları o yönetmelikleri çekmelerini ve birinci basamağı güçlendirmelerini istiyoruz. Onlara kendi kiralayacakları yer değil, kamu binalarının tahsis edilmesi ve oradaki çalışacak aile hekimliği çalışanlarının da kamu personeli olarak ücretlendirilmesi ve kamu tarafından karşılanmasını istiyoruz. Oranın bir işletme halinden çıkarılmasını istiyoruz ve güçlendirilmesini istiyoruz. Yeterince aşı, doğum kontrol vesaire gibi Birinci basamağın ihtiyacı olan tüm desteğin verilmesini ve bütün bu destekler verildikten sonra da sevk sisteminin getirilmesi ikinci ve üçüncü basamak için. İkinci basamak biliyorsunuz hizmet hastaneleridir. Onların da bölge tabanlı olmasını istiyoruz. Her bölgenin kendinin kolaylıkla ulaşabileceği hastaneler olsun ve oraya gitsinler. Yani şu anda çünkü Türkiye'de çok karışık bir sağlık hizmeti veriliyor. Herkes her yere gidiyor. Bu sistemin gerçekleştirilmesini istiyoruz. Üniversitelerin liyakata dayalı yükseltme kriterlerinin gelmesi, asistanlarının eğitim ağırlıklı bir hizmette değil de daha çok eğitim koşulları içinde yetişmelerinin sağlanmasını istiyoruz. Sevk zinciri de geldiğinde zaten bu yoğunluk azalır. Tabii sağlıkta şiddet için de güvenli çalışma koşullarının sağlanması ve sağlıkta şiddet için caydırıcı yasaların çıkmasını istiyoruz. Ve kamunun sağlık bütçesinin arttırılmasını istiyoruz.
Hı hı. Peki son olarak buradan sonra yürüyüşteki duraklarınız için buradan kamuoyuna, meslek örgütlerine, siyasi partilere bir çağrınız olur mu? Nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Biz başka bir sağlık sistemi mümkün diyoruz ve bu hekimlerle, sağlık çalışanlarıyla mümkün. Başka bir ülke de mümkün. Bunlar da ancak diğer meslek örgütlerinin, sendikaların, tüm toplumun birlikte el ele vermesiyle mümkün olacak. Hep birlikte daha iyi bir düzen kurabiliriz diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.